Yapma yapma yapma.
Kızlar, Sıla ve Mira. Ne yapıyorsunuz bakayım böyle suyla?
Sadece suluyor.
Kardeşim suluyor, sonra da ben
Bahçe suluyorsun ama bir şey söyleyeceğim. Şu çiçeklerin üzerine tutma.
Yok yok, altlarına tutacağım bir.
Evet, köküne, dibine doğru tut. Çünkü çiçeklerini dökebilir su. Çok tazikli çünkü. Heh, öyle. Evet arkadaşlar merhaba. Mira ve Sıla şu anda bahçeyi suluyorlar. Çimleri suluyorlar. Çimlerimiz biraz sarardı arkadaşlar. O yüzden onları tekrar yeşillendirmemiz gerekiyor. Ağaçlarımız da büyüdü. Hmm. Ay kardeşini ıslatma sakın. Kardeşini ıslat. Biraz da ıslattı mı? Yapma. Biraz da gel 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 düşersin. Oralar şey oldu biraz. Ee, Mira bir şey söyleyeceğim. Mira bir şey söyleyeceğim. Biraz da Sıla'ya verir misin lütfen?
Aa.
Evet sen fazla suladın. Ee, Sıla'cığım gel biraz da sen sula bakayım.
Bunu şöyle iyice dolsun, bir su bastığı zaman ne olur?
Hadi. Birazcık da Sıla'ya verir misin?
Şöyle iyice bir dolsun.
Bakayım.
<laughs> Doldular bir su bastığı ayak yere.
<laughs> Tamam, çok fazla su oldu orada. Bence biraz ver bakalım Sıla'da sıra. Hadi al Sıla.
Bak bu tut, tamam mı? Bu tut. Al.
Hayır oraya değil ya.
Al bu tut.
Etrafı sulaması gerekiyor.
Ay tutuyorum.
Sen çekil, sen çekil. Hadi sen de sıra.
Baksana be. Basayım mı üstüne?
Öyle değil Sıla, nasıl sulama şekli o ya?
Basayım mı üstüne?
Çekil oradan.
Çünkü bak basacağım üstüne.
Hayır şöyle ucunu şöyle bak.
Basıyorum.
Yapma yapma bak, ucunu şöyle yap.
<laughs>
Öyle değil. Ver bana bir dakika.
Tamam tamam.
Şu...
Bak basıyorum üstüne.
Ha, öyle evet. Ha, öyle evet, Sıla doğru yapıyor.
Şunun üstüne basıyorum.
Çam ağaçlarını da sula. Çam ağaçlarına doğru. Çekil Mira. Çekil Mira.
Tamam.
Aa, ne, orayı değil Sıla, arkanı sula, arka tarafı. Çim olmayan yerleri suluyorsun. Heh, oraları işte.
Oraya bir
Tamam sula.
Anne, havuza girebilirim.
Havuza şu anda e, giremezsin anneciğim. Havuzda ilaç var.
Anne ilaç yok ki.
İlaçlı.
Dün ilaçladılar.
Var. İla Bugün de ilaçlandı.
Bugün ilaç.
Yok annem bugün de ilaçladı. Bir dakika ver bakalım şimdi bana ver bir.
Ben...
Çekil bir dakika. Ayağını çek, takılma orta.
Hayır ama çok az yaptım. Ay, ay.
Gel böyle gel. Böyle gelebilirsiniz kızlar. Suyun altı. Sıla ve Mira kaçıyor arkadaşlar benden. Dışarıya mı kaçtınız? Geldi mi? Geldi mi oraya kadar? Bana bile geldi. <laughs> Hadi gelin yanıma. Gelin kızlar yanıma. Yok sizi ıslatmayacağım. Arkadaşlar Sıla ve Mira'yı size tutmuyorum. Size, size tutmuyorum, gelin. Bak böyle yapıyorum ben, size tutmuyorum. Gelin gelin, size tutmuyorum gerçekten. Bak ben burayı suluyorum. Şöyle gidiyorum ben. Neredesiniz yahu? Size tutmayacağım. İnanın bana. İnanıyor musunuz bana? Bak ben buraya tutuyorum. Hayır hayır bana bakın bir. Geldi mi? Sana tutmuyorum ki ama. Size tutmuyorum kızlar. Niye kaçıyorsunuz?
Anne tamam bak.
Ben buraya bakın, ben böyle tutuyorum.
Şimdi yani
Siz kendiniz gelip altından geçebilirsiniz. Tamam bak şöyle yapıyorum.
Tamam.
Şöyle yap. Ay bana geldi.
Anne bak sakın aşağı indirme.
Dur şöyle tutayım. Dur bir dakika.
Anne ama bak sakın aşağı indirme.
Dur bir ayarlayayım. Siz şöyle geçin şimdi. Ben tamam tamam.
Ama anne sakın bak aşağı indirme. Yoksa sen Yapayım bak.
Beni fena yaparsın, tamam.
Anne tamam, su geliyor.
Ama şu karşıya geçin kızlar.
Gel. Bakayım, gelmiyor gelmiyor. Çok az.
Tam karşısına geçin suyun.
Ben tam kardeşim.
Yapma.
Ben kardeşim.
Hadi sen de geç. Hadi.
Var mı kardeşim? Sonra çok eğlenceli olacak. Geçin.
Bir, iki, üç.
Ay,
Oradan değil, biraz bana doğru gel- geçmen lazım. Oradan ıslanırsın çünkü.
Bir,
Biraz daha gel, biraz daha gel bana doğru. Biraz daha gel.
tamam.
Tamam, şimdi geç.
Bir, iki,
İkiniz aynı anda geçin.
tamam. Bir,
İki, üç. Sıla geçti. Hadi Mira sen de geç. İki, üç. Islattım. En sonunda Sıla ve Mira'yı ıslattı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çok mu ıslandınız? Tamam gelin gelin, özür dilerim. Ay arkadaşlar ikisi de ağlıyor. Tamam gel gel gel, tamam durdurdum. Gelin videoyu kapattım istiyor arkadaşlar çünkü kızlar. Bak suyu bıraktım valla. Suyu bıraktım. Kızlar su yerde.
Hayır, ıslak oldu ya.
Suyu bıraktım. Bakayım ne kadar ıslandı. Dön bakayım. Dön sen dön. Seninki ne kadar, gel bakayım. Sakın sakın. Aa! <laughs> Sıla beni ıslatma sakın Sıla. Çok güzel valla. Aa, arkadaşlar. <laughs> Çok fenasınız, çok fenasınız. Neden beni ıslatıyorsunuz ya? Sakın sakın. Kaçtım arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam.